Daha başlatmamışım.
Kürt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımla beraber Minecraft oynuyoruz.
Ama
Bugün bugün oyun bitirmeye çalışıyoruz. Bu da arkadaşlarım Deori ve ve Eymen kardeşim.
Devoye. Du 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 du.
otuz bir çeker.
Yani İsmail, ben sana bir şey soracağım. Kürtçe küfür edebilir miyim?
Sor. Evet.
Azakırtanım.
Fuck you.
Azakırtanım.
Tamam.
Azakırtanım.
Herkes yapacağı görevleri biliyor. Ana.
Ne? Bana yemek lazım.
Arkadaşlar herkes yapacağı görevini biliyor.
Yo.
Kes.
Evet.
Sen madene gideceksin. Eymen et toplayacak.
Yo.
Eymen git et topla.
Ben madene gitmeyeceğim. Demir topluyor.
Ya bir...
Çok mu farklı şey?
Arkadaşlar bu arada arkadaşım R dokuz T Devro'ya abone olmayı unutmayın.
Eyvallah. Oğlum beni pompalayacaklar.
Abi ben e, ormana doğru yayılıyorum.
Tamam diyor. Buğra zombi tarafından öldürdü.
Arkaladılar beni. Vallahi arka, arkaladılar. Ben craft yapıyordum. Aa et, et. Ha, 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 et buldum.
Arkadaşlar bir tane ev yapmamız lazım. Güzel bir ev.
Yok ya, öyle miymiş?
Vallahi öyleymiş.
Oğlum ben hangi madene gideyim de?
Bir sürü var.
Ananı amını ay. İso, İso. Şuraya efsane bir tane ev yapak. Manzaraya baksana.
Üf mük. Bekle beni, oraya geliyorum.
Oha. Mümkün oğlum.
Ben oradan gittim.
Ben köy araklayacağım.
Niye? Köy buldum mu diki araklayacağım.
Evet. Yan tarafımda.
Valla.
Şaka.
Aman buraları keseriz sonra montajda. Montajda keser.
Oğlum videodayız. Niye konuşuyorsun?
Buraları da keser.
Sen malsın.
Sana şey. Aa, papağan bulacağım ben.
Papağan mı?
Hı.
Eymen yüksek bir yerden düşmüş.
Yok ya. Oğlum ben madeni kaybettim.
Bul o zaman.
Yok ya.
Beymen sen madeni nerede buldun hiç?
Gel benim yanıma şuna.
Of, ev bulmalık bir yer buldum.
Ev bulmalık bir yer buldum.
Yapmalık.
Çok açıklayıcı bir cümle. Ev bulmak.
Orası zaten buranın şey. Şuradan atla kardeşim, oradasın hemen.
Ben burayı yap, ev yapacağım.
Oğlum ben madeni kaybettim amına.
Bunları çevir çevir çevir.
Şuraya atla, oradasın.
Maden, maden, neredesin maden?
Bunları da çevirelim.
Maden, maden, götüne girsin Adem.
Adem kimin ismi biliyor musun?
Hemen crafting table yapalım.
Peygamberimiz.
Eee, unuttum ben onu.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Birazcık canlı konuş, parmağını çek, cızırtı gelir. Ben galiba yine maden buldum.
Cızırt. <laughs> Şöyle küçük bir ev
Hayır.
Benim dediğim yer orası zaten mı?
yapacağım, klasik.
Orası değil. Ben bütün uçurum var.
Klasik.
Bilersin. Demir buldum.
Tamam, ye hemen. Evimiz birazcık küçük olacak.
Abi sen de küçük derken öldürme abi.
Yok ya, Selim Bey'den ilham aldım.
Senin
Hı hı. Bilir misin Selim Bey'i?
Allah'ım. Ha, İsos sen neye kaç liraya girdin şey merakın göre?
Kanka yüz bin lira.
seksen bin liraydı.
Herhalde bilmem.
İndirim yaptılar bize.
Oha. Niye? Tanıdık mı acaba?
Evet.
Hı hı.
Yok.
Of.
Abi götünü seveyim dedik. Verdiler.
on bin liraya.
Abi götünü seveyim.
Evet.
Kanka gelmeyeceğim mi?
Oğlum seksen bin liradan on bin liraya düştü.
Param yok.
Baban ödeyecek ki.
Vermez ki.
seksen bin liradan on bin liraya düşürüyoruz.
Oğlum vermez ki.
O bizim arkadaş desek ya da biz, o bizim sülaleden desek.
Du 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 du.
Senin dedenin adı ne?
Hangi dede?
İşte bir tane adını söyle.
Bir tanenin ismi Necati, diğeri de Ahmet.
Kanka sizin orada bir tane ekmekçi var mı?
Hmm, nasıl bir ekmek? Evet, bir tane fırın var eski ama kullanılmıyor artık. Oğlum ben madeni kaybettim ya.
Ya domuz yer miyiz beyler?
Ben aşağı doğru kazıyorum.
Domuz yiyen var mı?
Ben.
Ben yemem.
Ben de yemem zaten. Ahmet topluyor.
Yo, ben de yemem.
Saniyesine geçtik. Ben aşağı doğru kazıyorum. Az önceki madeni kaybettim.
Arı kovan. Al, aa, evin yanında maden var, gel.
İnşallah.
Senin bulun düzü kalan yanına gel.
Altı doğru kazacağım ya, boş.
Eymen koyun bulabildin mi?
Sadece iki tane domuz.
Başka koyun?
Bende bir tane sığır eti var.
Koyun yok.
Eymen koyun eti al.
Niye?
Yün lazım bir de andavallar.
Evet. Nasıl yatacağız?
Az kurtarım, sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Akşama kadar neyle yatacağız Eymen? Tahtanın üzerine mi yatacağız?
Eymen üzerinde. Az kurtarım ben öyle.
Azakırtanım.
No. No, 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 no.
Azakırtanım. Azakırtanım.
Ne diyorsun? Aa.
Abi İngilizce küfür edebilir miyim?
Azakırtanım.
Hayır.
Azakırtanım.
Niye?
Sen sor diye.
Azakırtanım. Tanım.
Bora ne diyorsun?
Azakırtanım.
Sen malsın diyor abi.
Azakırtanım. Azakırtanım.
Ses.
Oyundan ayrıldım.
Azakırtanım. Azakırtanım. Azakırtanım.
O, o zombi var.
La ben niye çıktım?
Nereden biliyorum?
Azakırtanım.
Ah, ben bu yedim.
Azakırtanım.
Ben bu yeniyor mu?
Oğlum neden şey yaptın? Mal mısın? Niye tahta eşyalar yaptın Eymen? Bir tane lan ben de bir tane taşı var.
E, taş kazmıyorsunuz.
Bir kılıç yapsan yeter ki sana. Ama Azakırtanım.
Ama ödün ne lazım?
Azakırtanım.
Abi peki Azerbaycanca küfür edebilir miyim?
Azakırtanım. Oo! Ortada değil dolar benim.
Aga burada.
Ortada değil dolar benim. Yardım ki. Yardım ki. Ne oldu lan birden? Geleceğim parladı birden. Azakırtanım. Azakırtanım.
Ölüyorum.
Azakırtanım.
Eze kurtanem yanarım ben. O iskelet örümceğe saldırdı.
Azakırtanım. Azakırtanım galiba bok yedim ben. Oğlum ben bir maden bulmuşum. Bir tek sivçik var galiba. Azakırtanım.
Bot nasıl yapılıyor?
Demir buldum.
Bot nasıl yapılıyor bot?
Beş tane demirle.
What the fuck? Ben böyle...
İngilizce küfür yok dedik.
Ben galiba ölmüş olabilirim.
Yok ya, ya ben elimi sıçayım. Ya abi demir için şu an girdim hallere bak.
Demir çok önemli.
Em, Eymen'in satık beş tane demir alak.
<laughs> Olur.
Azakırtanım. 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 Azakırtanım.
Arkadaşlar şu an <clears throat> şu an hemen abone olup like atın arkadaşlar.
Bot.
Bu zamanlarda hiç like atıp abone olmuyorsunuz.
Azakırtanım.
Neden abone olup like atmıyorsunuz?
Ama ben çok
Sen sor.
Yok.
Tekne.
Azakırtanım ben bir bok buldum.
Ne bakıyorsun?
Azakırtanım.
Arkadaşlar ikinci bölüm için kaç like gelsin?
Azerbaycan.
Beş.
beş like gelince ikinci bölümünü çekiyoruz.
Beş değil, yirmi.
beş iyi.
yirmi gelsin. yirmi gelmez.
Beş az.
İlk uzun videomuz gelmez yirmi.
Lan abartma.
yirmi gelmez, ilk uzun videosu söylüyorum.
beş like gelirse atarız.
Gelmez bence.
Gelir.
beş like gelir de yirmi hayatta gelmez. İlk uzun video. İlk uzun videomda ben on like aldım.
Azerbaycan.
on like aldım. Oğlum benim eski hesabımda var ya. Araba takla attı videosu tam dört yüz izlenmişti. Hem de uzun videoydu ha. En çok izlenen uzun videomdu.
Benim en çok izlenen videom on altı bin.
Uzun ama o short. Benim uzundu.
Short benim.
Benimki uzun videoydu.
Arkadaşlar el hareketi komutu attım kanala shortlarda. Oradan bakabilirsiniz.
Adakırtanım.
Abi kırık gemi bulursam, batık gemi bulursam haber vereyim mi?
Haber vereyim mi? Evin çatı katını yapayım mı yapmayayım mı?
Çatı katı olmasın.
Aman ha. Olsun. Çatı katı benim. Oraya ben yerleşeceğim. Çatı katını az büyük yap, ben yerleşeceğim. Anladın? Ben yerleşeceğim oraya. Beraber yerleşeceğiz. Git le. Üç katlı, iki katlı bir yer var. Çatı katını ben yapacağım. Ya amına yine beni attı oyundan ya. Hadi kırtanım.
<laughs> Öyle de biliriz.
Hadi kırtanım.
Siz Burak'la nasıl yapıyorsunuz?
Hadi kırtanım.
<laughs> Adamlar diyor ne diyorsunuz? Evimiz bir tık küçük.
Hadi kırtanım. Hadi kırtanım. Hadi kırtanım. Hadi kırtanım. Hadi kırtanım.
Arkadaşlar Eza kurtanım demeyi unutmayın.
Ağzım.
Demezseniz
Hadi kırtanım.
Arkadaşlar yorumlara abim mal yazanlara kalp atacağım.
yalan söylüyor, atmayacak. Yapmayın arkadaş.
Hadi kırtanım.
Eza kurtanım yazın.
Hayır bak hadi birazcık daha bu hırtlaktan. Azakaratanım. Azakaratanım.
Az daha kurtlanayım.
Tanım. Azakaratanım.
Az daha kurtlanayım.
Ee, azakaratanım. Azakaratanım. Buraya kaç demir lazım bize tahmini?
yirmi otuz.
altmış belki de.
Yalan bakmayın.
on bir tane var.
Belki de yüz yetmiş.
otuz iki tane alacağım, yarım stek. Ay demir düştü. Onu alacağım birazdan. Demir al.
Bu bana küfür etti.
Seviyem dedim oğlum.
Hey! Öldüm ben. Anlamış. Ben.
Azaktanım.
Öldüm. Azakırtanım.
Azaktanım.
altı, yedi.
Örümcek git götüne sokarım bu bu işe.
Küfür yok dedik.
Küfür değil bu. <laughs> Vay
Eymen koyun topluyor mu?
Abi şu an sadece iki tane demişim var.
Oğlum ben bile daha çok şey topladım.
Eymen vallahi ya.
Ananız. İsmail buradan atsam ölürüm değil mi? Yemeğim de yok. Örümcek gözü yiyeceğim ben.
Koyun Allah.
<laughs> Emin misin?
Oğlum yiyecek başka hiçbir şey mi? Burada aşağı kalsam acaba aşağı çukur mudur?
Bambuya iyi gelir.
Denemeden bilemeyiz yani. <laughs> Ama ölürsem burada ağzımı bozarım ben. Aşağıda otuzdan fazla demir var çünkü.
Ezak kurtarım diyebilirsin.
Düşmeyeyim. Allah için düşmeyeyim. Allah'ım düşmeyeyim. Allah'ım düşmeyeyim. Allah'ım düşmeyeyim.
Allah'ım düşmesin.
Hapşı.
Allah'ım düşmeyeyim. Allah'ım düşmeyeyim. Allah'ım düşmeyeyim.
Allah'ım düşsün Allah'ım.
İsmail, ay İsmail, Eymen seni bu dünyadan düşüreceğim ben. Ha, düşmedim. Düşmedim. İsa. İsa. Demirlere bak. İsa.
Oha!
Oha.
Buradan atlasam ölür müyüm? Oğlum dokuzluktan buldum.
Arkadaşlar.
Burada atlasam ölür müyüm?
Oha! Ölmezsin. Yarım kalbim falan kalır.
Emin misin?
Eminim.
Oy! Hem de şey yaptıydım. Adı neydi?
Ne?
Hani eğilme şeyi vardı ya. Drop shot'ı mıydı neydi?
Drop shot ne oğlum?
Emelci.
Ha enerji işte. P U B G'den drop shot diyorlardı.
Benim bir kalbimin olması.
Emel.
Benim iki yemeğim de yok.
Ana siyah koyun hemen gücünü keseceğim.
Lan git bak.
Eymen normal koyun kes valla.
Ya oğlum normal koyun yok ya.
O, onu boyarız, sıkıntı yok. Onu boyarız.
Beyaz boyun mu var?
Ben bu var gördüm mü?
Ben galiba.
Azakırtanım.
Buradan atlasam sunucu bağlantısı.
Azakırtanım. Azakırtanım.
Sunucu bağlantısı kesildi.
Yok ya. Azakırtanım. Devam ediyor. Bir şey olmaz. Azakırtanım. Azakırtanım.
Arkadaşlar beş dakika sonra kapatacağız. Eğer ikinci parti istiyorsanız hemen hemen beş like atarsanız hemen yeni video gelir.
Azakırtanım. Like atın. Hele.
Arkadaşlar eğer online katarsanız da e, daha uzun video atacağız.
İki tane birden gelecek. İki tane birden gelir hem video. İki tane. Hadi lan yirmi like gelsin, tamam mı? İki tane bir saatlik video atıyoruz.
Tamam.
yirmi like gelecek ama.
Arkadaşlar eğer e, on bin like yaparsanız Ahmet'in motorunu kırıyoruz.
Hadi sen. O gelmeyeceğine yüzde yüz eminim ve kabulüm. on bin like gelmez.
<laughs> İnşallah on bin like gelir.
Gelmez, imkanı yok. yüz abonesi.
Lastiğini patlatacağız.
Abone. Tamam yapın da şey on bin like gelmez. Gelmez. Aklar eminim gelmez.
Lastiğini hadi patlatmayalım da havasını indirelim.
Patlatın lan, yaparım mı? Yaptırırım. Ama ben yine oynadım.
Havası.
Bak kafa atacağım ben bu oyuna ha. At abi.
At.
Mal telefon.
<laughs> At gerçekten at.
<laughs>
Gerçekten at.
Keşke kamerayı aç açsaydın. Ah kafam acıdı. Ah acıyor. Aga.
Abi sen ne zaman yüzünü göstereceksin?
An annene bak ağzımı bozmayın benim.
Abi kaç like gelirse yüzünü göstereceğim.
Azakırdanım. Ben o demirleri alacağım.
Abi kaç like gelirse yüzünü göstereceğim.
Yüz.
Yüzümü göstermiyorum.
Ben kaçak göstereceğim.
yirmi milyar
Ben kaçak gösteririm, sıkıntı yok.
yirmi milyar like gelirse gösterir misin? yirmi milyar.
Gösterme.
Kaçak, ben kaçak şekilde videosunu çekeceğim yüzünü. Ondan sonra YouTube atacağım. Size bakarsınız artık Devro'dan.
Arkadaşlar abone olun arkadaşımın kanalına.
Oğlum o o o. Eyvallah vallahi billahi döverim bak. Çok kaşınıyorsam bugün. Azakırtanım. Azakırtanım. Ya demirler gitti.
Ee, arkadaşlar kapatmamız gerekiyor.
Gerekmiyor, o demirleri almaz, almam lazım benim.
Gerekmiyor.
Orada en az yirmi tane demir vardı.
Demirsiz olmaz.
Olmaz.
Ana.
Yemez.
Eymen vallahi billahi döverim.
Ver lan. Ahmet buradan atlarsam ölür müyüm?
Azakırtanım. Azakırtanım. Azakırtanım.
Ölmedim.
Azakırtanım.
Demirleri al.
Azakırtanım. Azakırtanım.
Türkçe'ye geç.
Azakırtanım.
Eze kurtarımının Türkçesini söyle.
Azakırtanım. Azakırtanım. Azakırtanım.
Oh, oha demir bloğu. Ne demir bloğu lan?
Tanım.
Yedi tane demir.
Dokuz. Kazmam kırıldı, ben burada kaldım.
Dokuz.
Bari biraz etrafı şey. Azakırtanım. Azakırtanım. İki kalbim var.
Arkadaşlar ben tüpsüz dalış yapıyorum.
Aa dur git. Oğlum ben öleyim sonra yan, İsmail'in yanına geleyim. İsmail ben yanına ışınlandı. E ölmedim ben.
Ben öldüm.
Ee, ben ölmedim ama İsmail ben yanlış ışınlandı.
Bekle.
Ben Ahmet'in yanına gidiyorum.
Aa, ben geldim.
Bekleyin, videoyu bitireceğim ama bir canım var, vurmayın.
Dur. Bir yemek dur, şunu, şunu keseyim.
Azar
İnek buldum. İnek, inek. Üç yıldır açım. Al şunu pişirip de yiyeyim. Bende kömür var. Kömürden şey var.
Eymen niye vuruyorsun?
Le ben taş getirmeyi unutmuşum le. Oğlum ben taş getirmeyi unutmuşum. Bir şey olur mu?
Bende on üç tane taş var.
Bende de otuz dokuz tane demir var kardeş.
Bekleyin, yanınıza geleyim, videoyu bitireceğiz.
Hayırdır? Azakkaratanem. Demir istiyorum ben. Bak Eymen sen sen.
Kaç tane demirim var? Buraya yanıma.
Işınlan lan beni yanına. Emir, Eymen'i döveceğiz.
Bekle. Bura. Işınlan.
Demirleri.
Ver o demirleri yoksa onu senin bir yerine sokarım.
Eymen demirleri ver buraya.
E, bir tanecik aldım.
Ver, ver götüne sokarım bu kılıcı.
Bakın hiç kimse birbirinizi öldürmesin. Öldürmeyin.
Vereceğim, vereceğim.
Ver, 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 ver. At, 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 götüne sokacağım yoksa at bu kılıcı. At yoksa götüne sokacağım. Ver, at lan! At!
Tamam ya.
Bu son şansım. Nerede lan bu?
Gelin yanıma, videoyu bitiriyoruz.
Siktir git.
Gelin yanıma, videoyu bitiriyoruz.
Ana reklam çıktı la.
Beni yanınıza ışınlayın.
<laughs> Orada kalsın, buna gerek yok.
Lan böyle kaldım.
Bana ne? Hak etti. Kanka sen kendin bitir videoyu ya. Aa, of. Kanka bundan sonra helikopter uçacak. Dolmuş mudur? Ne kadar oldudur?
Arkadaşlar, arkadaşlarım gitti. Geriye ben kaldım. Eğer buraya bu videoya beş like gelirse ikinci ikinci part gelecek. Lütfen like atıp abone abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar on like gelirse de bir saatlik video atıyoruz.
Bay bay.
yirmi like gelirse iki tane bir saatlik video atıyorum. Atıyoruz hep beraber.
Var mı? Hadi güreş.
Hadi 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 bitiyor bitiyor.
Eğer güreş yaparsak
Olma. Drone şarjı dolmuş mudur ya? Ne kadar oldu?
güreş yapacağız. Eğer güreş yaparsak söylerim.
Hadi bismillah. Geç baş.
Bekle ısınıyorum. Gel.
Arkadaşlar, arkadaşlarım gitti. Ben tek kaldım yine. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. beş like atarsanız part iki gelecek. Lütfen like atıp abone olun. Bay bay.
Tık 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 tık.